Ne para aldık birinden konuşması için ne de para verdik. Acaba onu o noktaya getiren nedir ki anlaşmalı boşandı? Canlı yayın yaptı. Rekor bir izlenme oldu.
Evet.
Eski eşi konuştuğu için ona dava açması enteresan. 2 günlüğüne İstanbul'a gittik çünkü Eda Demirci'ye şahitlik yapmam gerekiyordu. Magazin noterine konuştuğu için İsmail Küçükkaya ona dava açtı.
İsmail Küçükkaya'nın.
O nedenle davaya gittik şahit olarak. Gittik, anlattık. Dedik ki İlkay da geldi. Biz bu işte ne para aldık birinden konuşması için ne de para verdik. Bizim öyle akçalı işlerle işimiz olmaz. Safahatı şöyle bu işin. Ocak ayında galiba boşanmışlardı anlaşmalı olarak. Biz programda bunu işledik. Ben açıkçası ihtilaflı başlayıp sonunda anlaşmalı boşanma olduğu zaman o zaman o baştaki iddiaların çok arkasında durulmadığı kanaatindeyim.
Evet.
Bu nedenle Eda Demirci'nin o güne kadarki olan iddiaların üstüne artık bir su içmesi gerektiğini söyledim. İlk ayda acaba onu o noktaya getiren nedir ki anlaşmalı boşandı? Üstelik anlaşmalı boşanırken hiçbir şey de almadı. Sonuç itibariyle o yayından sonra İlkay'a sosyal medya üzerinden bir teşekkür mesajı atmış. Instagram'dan sonra İlkay'la yazıştılar. İlkay bana anlatıyor işte programa konuşmak istersen biz hazırız falan diye. O zaman göğüs kanseri ameliyatı oldu. Şeyleri başlamıştı. Kemoterapi, radyoterapi.
Evet.
Sağlık sorunlarını gerekçe gösterdi. Konuşmak istemediğini, teşekkür ettiğini sadece. Sanıyorum Haziran'ın 10'u falan aralarında bir iletişim daha oldu. Daha doğrusu İlkay takip etti. Kemoterapinin, radyoterapinin bittiğini öğrenince ona mesaj attı. Artık geçmiş olsun, iyileştiniz, atlattınız süreci, konuşmak ister misiniz diye. O da kabul etti.
Programı, evet.
Bana söyledi. Dedi ki ben yani anlaşmalı boşanmalarına rağmen niye anlaşmalı, ihtilaflı başladı bu davada, anlaşmalı boşandık ve hiçbir şey talep etmedim. Bunun altında yatan gerekçeler şunlardır. Dava konusu olan maddi ve manevi şiddet konusunda, aldatma konusunda söyleyecekleri varsa tamam. Atladık gittik Samsun'dan canlı yayın yaptık. Rekor bir izlenme oldu.
Evet, çok izlenen bir program oldu.
Türkiye'de
Emeğinize sağlık.
gündem belirledi.
Gündemi, evet.
Biz orada Yani şöyle söyleyeyim, aralarındaki protokolde belli bir süre tarafların boşanma üzerine konuşmamaları gerekiyor. O nedenle bazı soruları pas geçti o şeyde olduğu için, yasak kapsamına girdiği için.
Evet.
Ama İsmail Küçükkaya avukatı aracılığıyla bir açıklama yaptı. Boşanma protokolünde olan bütün detayları yazdılar. Şimdi pazartesi günü gittiğimiz duruşmada gizlilik kararı olduğu için duruşmanın içeriğiyle ilgili bilgi vermem doğru değil.
Doğru değil.
Yasalar karşısında boynumuz kıldan ince. Ama şu kadarını söyleyeyim. İlker Başbuğ'un avukatı İlkay Sezer avukatlığını yapıyor İsmail Küçükkaya'nın. Ve mahkemede edindiğim izlenim yani İstanbul'da bir medya selebritisi iseniz karşınızda da Anadolu'nun bir şehrinde resim öğretmenliği yapan sıradan bir yurdum insanı varsa <clears throat> bütün avantajlar sizden yanadır. Haklı davanızda bile haksız olabilirsiniz. Burada tuhaf olan şey şu. <clears throat> İsmail Küçükkaya haftanın 5 günü televizyonda konuşarak para kazanan biri.
Evet.
Eski eşi konuştuğu için ona dava açması enteresan.
O dönem sana sitem etti mi programla ilgili? Yani niye röportaj yaptın? Aradı mı ya da bilmiyorum samimiyetiniz Ali abi ama.
Neyse o mahkemede de soruldu bana. O konular gündemimizin dışında ama sonuç itibariyle biz yaptığımız işin arkasında durduk.
Sordular mı? <laughs> Evet. Evet.
Videoyu yayından çekmedik. Video aslanlar gibi YouTube'da duruyor. Hiçbir yerine sansür uygulamadık. Canlı yayını, montaj yok.
Montaj yok. Evet.
Canlı yayın neyse o. O nedenle yani beni yani evet İsmail Küçükkaya ile bir hukukum var ama İsmail Küçükkaya'nın bu konuda <clears throat> yanlış yaptığını düşünüyorum. İki kişi arasında ne olmuş bilemem. Yani iki kişi arasında kapalı kapılar ardında evde <clears throat> ne olmuş hepimize karanlık. Ama taraflardan biri yani kadın ısrarla bir şeyleri söylüyorsa yani
Bir şey var.
kadının beyanı esastır diye bir şey var bu kadına maddi ve manevi şiddet konusunda.
Evet.
Yani şu kadarını söyleyeyim. Bu olay patladıktan sonra bir iki kadın başka gazetelerde, mecralarda bir iki kadın yazar tanıdığım, hukukum olan kişi beni aradılar, tebrik ettiler. Çok güzel bir iş yaptınız. Yılın gazetecilik olayıydı. Ama maalesef ben yazdım, girmedi. Ya da bizde bu konuya girmeyin, yazmayın dediler gibi. Bunlar İsmail Küçükkaya'nın çalıştığı grubun gazetesi yok zaten. Başka mecralar.
Yok, evet.
Yani bu doğru mu? Bu bana söylenen doğru mu bilmiyorum. Yani niye günah çıkarmanın bazen abartısı da olabilir. <clears throat> İsmail Küçükkaya ile şahsen hukuku da olabilir. Ama sonuç itibariyle karşı taraf, yani eski eşin sana iftira atmışsa, hakaret etmişse buna dava açabilirsin. Buna hiçbir engel yok. Ama konuştu, aramızdaki protokolü ihlal etti diyorsan ve bunun için dava açıyorsan bu başka bir yere gider.
Evet.
Yani güçlünün haklıyı susturma fotoğrafı gibi geliyor bana.
Sonra İsmail Evet.
Aralarında ne olduğunu bilmediğim halde. Anlatabildim mi? Üstelik ben yani bu anlaşmalı boşanma ihtilaflı dava açtı. Ben olsam sonuna kadar giderdim.
İsmail Küçükkaya ile röportaj istediniz mi?
Yani
Program yaptınız mı? Ali abi benden önce yapmadınız değil mi?
yok. Göğüs kanseri değil, beyin kanseri bile olsam ölümüne giderdim ben olsam.
Hı.
Ama kadınları anlamıyorum ben hakikaten. Ayrıldığı eşiyle tekrar evlenen, işte şiddet gördüğü sevgilisi ve eşiyle işte çocuk olunca düzelir belki diye kredi verenleri ben anlamıyorum. Ama kendi ruh hallerinde mutlaka kendince haklı sebepleri vardır. Bu da onlar o vakalardan biri.
Evet.
Yani umarım ve dilerim ki günün sonunda haklı olan kazanır.
İnşallah.
Güçlü olan,
Bakalım. Evet, güçlü olan değil, haklı olan kazanır.
haklı olan kazanır.
Yani güçlü olanın kazandığı bir dünyada.
Evet. Gecenin gündem